Geldi delilo lorke meryemo zamanı. Davulcu, arbaneci, zurnacı, halay devamı. Çepik var sırada, çekiş sarar eyvanı. Kerpiç damlardan atar beyaz tülbenti anaları. Yıldızlar yağar başlara gökyüzünden, sıkılan kurşunlar duyulur havşın her yerinden. Anasının çeyizinden oyalı kırmızı duvağı, kınayla veda zamanı geldi artık bu bağı. Yüksek yüksek tepelere ev kurmuşlar. Hem ağlar hem gider, aşkta yarış var. Küçe kapısını tutmuş kardeşler, 14'lüyü almadan yasak çıkışlar. Kırılan testiden saçılır şeker ile paralar. Çocuklar yerde tepişir, toprak avuçlar. Bazalt taştan eşikte dökülür yaşlar. Baba evinden uçma zamanı, güzel telaşlar. Eşin emanettir sana oğul, değer bil. Kovan anadandır, hadi senden bil. Sevgin eksilmesin, saygın törendir.
Efendim sevgili Mehmet Ali İpekçi yorumundan DELİLO şiiri geldi. Geceye ulaştırdık bu güzel şiiri fakat ayrıntıya dikkat ettiniz mi bilemiyorum ama hani ses mükemmel, yorum da çok güzel. Ne güzel okuyor değil mi şiiri üstad? Yazabilmek ve yazdıklarına ses ve yorum olabilmek fevkaladenin fevkinde oluyor işte. Aynen böyle.